Hı hı. Ama beyazını kullanıyorum salatasının içine de özellikle hani kendime yaptığım zamanlarda ama e, sporuma da dikkat ettiğim halde haftada bir buçuk iki saat spor yaptığım zamanlarda yani e, biraz yani o gün yapmadığım anda ertesi gün bana o yediklerim, o gün yediklerim bana kilo olarak ertesi güne kalıyor.
Hı hı.
Her sabah da yani do- şeyden e, banyoda hani banyo yapmadan önce tartılıyorum ve yani iki yüz gram üç yüz gram muhakkak üzerime almış olarak çıkıyorum.
Hı hı. Evet.
Her gün tartılıyor musunuz Zeliha Hanım?
Her gün tartılıyorum. Her gün.
Ben en az altı aydır tartılmadım.
Neden? <laughs>
Her gün tartılıyorum ve ben de
Çünkü çok ben giydiğimden hesabı yapıyorum. Yani her gün tart bir diyetisyen kontrol, senin kontrolünde olsam tartılırım.
bu bende akşamları artık
Çünkü ne yediğimi bile listeye bakarak yesem evet doktor kontrolünde. Ama kendi başıma denediğim, yaptığım şeyler oluyor. Giydiğime bakıyorum, tartılmıyorum. Çünkü kafayı takıyor insan. Profesyonel bir denetim altındaysam tartılmayı tercih ediyorum.
Şimdi işte biz size, siz bize bir gelseniz, size bir öğretsek bu işi, bir daha kimseye ihtiyacınız kalmaz.
Ya evet. Kesinlikle çok doğru, çok doğru. Peki Zeliha Hanım, şimdi sağlıklı kahvaltı tercihleri için burada hazırlanmış bir tabağımız var.
Evet, evet, bunu bir gösterelim.
Gösterelim mi bunu seyircimize? Bu ne Allah aşkına, kaymak mı?
O da kaymak, evet, ne yazık ki evet.
Hmm,
Şimdi sağlıklı bir kahvaltı yapmak için ne yapacağız?
Burada.
Örnek çalışıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, sabah hiç vaktiniz yok ve siz poğaça açma yiyen gruptansanız eğer, size tavsiyem şu olacak: akşamdan iki dilim kepek ekmeğin arasına bir dilim peynir koyun, biraz da domates koyun. Bunu güzelce bir streç filme sarın. Sabahleyin çıkarken elinize alın, iş yerinde bunu bir bardak sütle birlikte yediğinizde özellikle çalışanlar için bugüne iyi bir başlangıç olur poğaça ve açmaya nazaran.
Tost.
Tost, yani tost.
Eğer acelemiz varsa, hanımlar evdeyse, çocuklarını okula uğurladılarsa bunu.
Acelemiz varsa. Hı hı. Nasıl? Şimdi ben özellikle eğer kolesterol problemi çok yoksa her gün bir tane yumurta yemeyi öneriyorum. Yumurta çok değerli bir protein kaynağı. Anne sütüyle eşit protein var bunun içerisinde neredeyse ve bunun içinden bir canlı çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Çok ucuz, çok değerli, çok besleyici bir besin yumurta. Eğer kolesterol probleminiz yoksa bunu her gün yiyebilirsiniz. Varsa da haftada üç dört gün yine yiyebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Şimdi özellikle kolesterol problemi olan hastalarımda ben şunu görüyorum. Diyor ki doktor hanım diyor, yumurtanın işte sarısında çok kolesterol var biliyorum, hiç yemiyorum. Peki ne yiyorsun diyorum, işte bunu yiyor.
Ha işte.
Şunun içindeki kolesterol mü, bunun içindeki kolesterol mü? Kim neyi tercih edersiniz?
Doğru. Doğru.
Bunun içinde. Bu çok değerli bir kolesterol kaynağı. O nedenle kolesterol sorununuz bile olsa günde haftada üç veya dört kez bir tane haşlanmış yumurtayı tercih edebilirsiniz. Kolesterol problemi olanlar için özellikle bunu yağda yapmamaya, salam, sosis, sucukla karıştırmamaya özen göstermeleri gerekiyor. Mesela bir haşlanmış yumurta, bir dilim peynir. Bakın peynirimizin